Kızım, kızım artık buradan çık.
Ay tamam ya, Allah Allah ya.
Zaten bugün cumartesi, okulu hepsini temizleyeyim, artık burayı kapatacağım.
Az bir dakika, bir dakika, şöyle bir fotoğraf çekeyim. Hı, çıkırt. Heh, tamam hadi bay bay. Işığı da kapatayım. Bay bay.
Ay, ay kanka.
Ay efendim.
Kalk hadi ya, of. Birazcık ben iyileşmişim, sen de bir kalksana.
Ay bu arada ben şu an turp gibi olmuşum resmen.
Aynen, aslında ben biraz iyileşmişim, sen?
Ben de.
<coughs> Hala öksürüyorum ama olsun. Annene söyleyelim de gel bize ilaç içirsin.
Tamam.
<coughs> Neden bu kadar öksürüyoruz acaba?
Bilmiyorum.
Deniz teyze. Şu çamaşırları da dizeyim. Deniz teyze, Deniz teyze.
Anne.
Aa, kızlar bağırıyor. Gelin kızlar, yukarıdayım. Tamam.
Tamam.
Geliyoruz Deniz teyze. Deniz teyze, biz birazcık iyileştik. Bize ilaç içirir misin? Tamam kızlar, ben size hemen ilaç içeyim. Siz aşağı geçin, mutfakta beni bekleyin, tamam mı? Tamam Deniz teyze.
Tamam.
Hadi gel.
Gel arkadaşım. Arkadaşım sana bir şey diyeceğim.
Efendim söyle.
Ya ödev yapalım mı ya?
Ne yapalım?
Ödev.
<clears throat> Tamam, tabii ki de yapalım.
Tamam zaten sabah saat 7'nin şey ya. Hadi gel ya, zaten yarın sınavımız var matematik.
Aynen.
Şimdi bak diyor ki 2 artı 2 ne kaç eder? 4 eder.
Hı, 4 artı 4 8.
12 artı 12 24 müydü?
Aferin sana.
Evet.
5 artı 5 tabii ki de 10.
Evet. Aha çarpmalara geçtim. 5 çarpı 5 25.
Aferin, doğru. 1 çarpı 1 çok kolay. Tabii ki de 1.
Evet. 10 çarpı 10 100.
100. Ne diyor?
10 çarpı 30.
4 çarpı 4. 4 çarpı 4. Tabii ki de 16.
Evet. Ay, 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 ay. Biraz da ben sınav kağıdını almıştım hocadan. Onu çalışacağım. <laughs>
Tamam. Ha, işim bitti. Şu kızlara artık ilaçlarını vereyim. Çok bekletmeyeyim. Kızlar ilaçlarınızı getiriyorum.
2 artı 2, 4. Üf, tamam anne. 4 artı 4, 8. 8 çarpı 8, ay, 8 artı 8, 16. Tamam.
Ha, aldım. Kızlar ilaç zamanı.
Tamam.
Al bakalım. Ece.
Bok, bok, dok, dok.
Oy, yine balık yağı ya. Hiç sevmiyorum bunu ya. Mecbur içmeniz lazım.
Ay. Ay bu sefer ben çok seviyorum be bu balık yağını. No, no.
Aa, bu çilekli. Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa,
Aa arkadaşım.
efendim?
Ben hemen iyileştim. Hadi gel istersen bizim bahçede, bizim eve gidip bizim bahçede oyun oynayalım mı?
Tamam hadi be üstümüzde giyinelim oynayalım.
Tamam annene söyleyeyim ben. Deniz teyze. Efendim kızım. Biz bizim eve bahçede oynayabilir miyiz? Tamam ama dikkatli gidin. Tamam. Hadi gel hemen giyinelim. O zaman zıplayıp da giyinelim mi?
Tamam ben zıplamaya başladım bile.
Gel gel öyle değil. Böyle zıplayacağız sonra giyineceğiz. 1, 2, 3. Hoppa. Evimiz çok güzel oldu. Hadi gel.
Ay, hadi.
Görüşürüz Deniz teyze, görüşürüz. Görüşürüz kızlar.
Duita.
Hadi gel arkadaşım gel.
Tamam.
Annemin haberi yok. <laughs> Acaba annem korkacak mı arka bahçeye gelince?
Ay bilmiyorum ki.
<gasps> Aa, burada çadır var. Çadır kuralım mı?
Kullanalım ve ben de buldum. Baksana dur bekle. Bak.
Allah'ım ya.
Sana vereyim. İkimiz de yaparız.
Tamam. Önce hadi gel çadırı kuralım.
Tamam da sonra bizim eve de yaparız şu Çin bahçesini. Bu ne işte işte.
Tamam hadi. 1, 2, 3. Kurul. Aa işte kuruldu.
Oo, ne kadar rahat burası.
Uy, burada 24 gün kayabileyim.
Ben de.
Allah Allah ya, bahçeden sesler geliyor. En iyisi şu çamaşırı sonra dürerim. En iyisi bakayım şuraya.
La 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 la.
Aa, kızlar burada mıydınız?
Allah, yakalandık galiba. La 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 la. Ah, anne, anne biz çok acıktık.
Ay tamam tamam, hadi size yemek hazırlayayım. Siz de birazdan gelin, tamam mı?
Tamam anne, sen bizi çağırırsın.
Tamam.
Hadi görüşürüz anne.
Görüşürüz.
Lay la lay lay lay. Ay, biraz uzanayım, ben çok yoruldum.
Tamam ben oynayacağım. La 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 la. Arkadaşım
Ne oldu?
sana bir şey diyeceğim.
De bakalım.
Biz bunu unuttuk.
Aa!
Hadi gel yapalım. Ay, ay,
Wow! Tamam yeter yeter dur.
ay.
Ben de siyah bana ne?
Sen de yap şimdi.
Ben de siyah.
Ay.
Ya!
Ay, ay yeter yeter. Ay. Uy.
Ay ya kaç kaç geliyor.
Şimdi ikimiz de. Ne oldu?
Ebelemece oynayalım mı?
Tamam. Evet değilim.
Ebeleyim.
Kaç. Ay. Ya ay ay uy yere düştüm ya. Ay kalkayım. Ay topraklardan tırmanayım. Ay beni yakalayamaz.
Oy oy oy. Evet.
Ya.
Geliyor. Saklanayım bari. Şuraya saklandım, inşallah beni bulamaz. Ay.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Arkadaşımın kanalına da abone olun. Arkadaşlar bu ne yapıyor yanımızdaki kişi? Arkadaşlar evet 99 aboneyim. Daha bir kişi daha lazım. Bir kişi daha abone olursa 100 abone olacağım. Onun da kutlamasını arkadaşımla yapacağım. Görüşürüz.
Bay bay.